Merhaba değerli izleyenler. Şimdi de sizlerle Hollanda neden huzurlu bir ülke? Bunu incelediğimiz videomuzun ikincisi olan siyaset başlığını inceleyeceğiz. Hollanda'da siyaset nasıl işliyor Türkiye'ye göre? Ve bu farklılıkların huzurumuz üzerindeki etkileri nelerdir? Siyaset Türkiye'de olduğu gibi huzurumuzu burada neden kaçırmıyor? Bununla ilgili konuşacağız. Bir önceki videoda üç A diyelim ona. Tarih konusu toplum üzerindeki negatif etkilerinden bahsettik. Hollanda'nın bu konuyu nasıl çözdüğünü anlattım. Şimdi Hollanda'da siyaset nasıl yapılır? Toplum huzurunu siyaset nasıl korur? Veya siyasetin toplum huzurunu bozan bir konu olmasının önüne nasıl geçilir? Bundan sonraki videoyu medya üzerine yapalım. Çünkü bu biraz iç içe geçmiş konu, konu da olsa videoyu uzatmamak anlamında medyaya şimdi değinmeyeyim. Şimdi arkadaşlar Hollanda'yı aslında kraliyet yönetiyor, kral yönetiyor. Şu anda kralımız var, ondan önce kraliçe vardı. Fakat parlamentoyla idare ediliyor deniyor sürekli. E, kraliyet sembolik diyorlar. Fakat toplum dahi huzurunu kraliyete bağlı olduğunu bilmiyor, farkında değil çoğusu. Kral sembolik diyorlar, kraliyet sembolik diyorlar ama pasaportuna varana kadar ordular, kraliyet kara kuvvetleri, krali, kraliyet hava kuvvetleri, efendim kraliyet donanması, yok efendim kraliyet gümrük, koruma memurları bile kraliyet, kraliyet, kraliyet. Kralın e, yönettiğini nereden çıkarıyorum? Kısaca bahsedeyim hemen, e, videoyu çok uzatmayalım. Hollanda'da küçücük bir ülke olmasına rağmen Konya Ovası kadar denir yüz ölçümü. on iki e, idaresel bölge vardır. Bu on iki bölgenin valilerini kral atıyor ve bunların yetkileri de çok fazla bu bölgelerin ve valiler kral tarafından atanıyor. Yani bu bile çok önemli bir ayrıntı. Bu tabloda Hollanda politik sistemini görüyoruz. Devletin adı Hollanda Krallığı. Devletin başında Kral Willem Alexander görülüyor. Daha sonra Başbakan Mark Rutte geliyor. Hollanda'da iki aşamalı meclis sistemi var. Birinci oda yani Eerste Kamer ve ikinci oda Tweede Kamer şeklinde görev bölümü yapılmış. Daha sonra Raad van State geliyor. Benim anlatmak istediğim aslında bu kırmızıyla çizilmiş olan. Bu Raad van State bir danışma kurulu e, diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Bunun başkanı yine kral ve görevleri arasında baktığımızda çok enteresan. İkinci e, odaya yani Tweede Kamer'a, ki Tweede Kamer kanun yapan e, kurum oluyor. Buraya tavsiye niteliğinde kararlar verir diyor. Fakat altında tekrardan belirtmiş.
İkinci oda Tweede Kamer bu tavsiyeleri çoğunlukla da kabul eder diyor. Yani kibarca bu şu demek oluyor. Aslında kar, kanunlar, kararlar burada alınıyor ve Tweede Kamer'a e, yollanıyor. Raad van State Meclisi'nin başkanı kral, eşinin de bir sandalyesi var. on sekiz yaşına giren çocukların, yani tacı devralacak olan çocuğun da şu anda Prenses Amalia, onun da bir sandalyesi var. Meclistekiler kreş çocukları gibi kavga ede dursun. Kral, kraliyet ülkeyi sükunetle yönetmeye devam ediyor. Ülkenin parlamenter sistem tarafından yönetildiğini, başbakan tarafından yönetildiğini düşünürsek gelelim parlamentoya, başbakanlara, vekillere. Hollanda halkı medyası başbakanlara özellikle hizmetkar gözüyle bakıyor. Sorarak, sorgulayarak yaklaşıyorlar. Ee, başbakanların tavrı da hep böyle savunmada, efendim şöyle hani kesinlikle halka üstten bakma, vatandaşlarım, halkım değil. Kesinlikle böyle bir durum yok. Bir de arkadaşlar parti liderleri bir seçim kaybettiğinde yüzde doksan genellikle hemen bırakıyorlar. Benden sonra gelecek olan arkadaşa başarılar dilerim. Ben karımı ve çocuklarımı çok ihmal ettim bu seçim sürecinde. Onlara zaman ayırmak istiyorum deyip anında çekiliyorlar. Arkasına bile bakmadan, patırtı kütürtü kopmadan gayet normal bir şekilde ayrılıyorlar. Ve yeni gelen kişi gayet pozitif. Diyor ki evet, şimdi ben partimin sorumluluğunu üstleneceğim, yükü omuzlayacağım, bu işe inşallah başaracağız gibi söylemlerde bulunuyorlar. Öyle il, ilçe teşkilatları, öyle şeyler yok. Bu tabii hem hazineye yük demek aslında, hem de siyasetin aslında vatandaşın gündemine sokmak demek. Bu da yok. Seçimler öncesinde efendim bayraklar, pankartlar, mitingler yok. Bunlar hem masraf, bildiğiniz gibi aslında çoğunuzun da sorguladığı gibi Türkiye'de burada yapılmıyor. Keşke Türkiye'de de yapılmasa bunca e, masraf hazineye yüklenmesi. Bu fotoğrafta da görüldüğü gibi bir panoda değişik partilerin adaylarının resimleri var. Hepsi bu. Görüntü kirliliği yok, masraf yok. Gayet de tertipli ve düzenli.
Siyaseti siyasetçiler yapması gerekirken siyasetçiler dışında herkes yapıyor Türkiye'de. <laughs> Hala daha öyle. Aslında AK Parti şöyle demek istedi, C H P böyle demek istedi. <laughs> Çok nadir görüyorsunuz bir milletvekilinin gelip de aslında biz böyle demek istedik dediğini, böyle yapmaya çalışıyoruz dediğini çok az görüyorsun. Hep onların yerine muhalefetin olsun, iktidarın olsun, ne demeye çalıştığını, ne yapmaya çalıştığını anlatan gazetecilerden geçilmiyor televizyon. Halkın kafası çorba bir milyon. Böyle şeyler yok arkadaşlar. Her seçim öncesi efendim e, halk Türkiye'de olduğu gibi sosyal medyada efendim bir takım paylaşımlar yapıp o hain, bu işte satıcı, bu satmış, bu yemiş, bu içmiş deyip öyle onun kirli çamaşırı, onun videosu yapıştırayım, patlatayım, kapak yapayım derdine düşmüyor. Vatandaş o zamana kadar gördüğü, ilgilendiği, ilgisini çektiği kadar, çoğusunun da ilgisini çekmiyor. Enerji israfı arkadaşlar. Enerji israfı. Bu tabloda bin dokuz yüz yetmişten günümüze kadar yapılan seçimlerin katılım oranları bin dokuz yüz doksan sekizde yüzde yetmiş üç ile genel seçimlere katılım oranı en düşük olarak görünüyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide ise yüzde yetmiş sekiz ile en yüksek, iki bin on ikide yüzde yetmiş üç ile yine en düşük seviyede katılım olmuş. iki bin on yedide ise yüzde seksen bir imiş. Mavi çizgi belediye seçimleri. iki bin on sekiz yılında katılım oranı yüzde elli beş arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen altıda ise yüzde yetmiş üç. Bu da Avrupa Parlamentosu üyeleri seçimi yüzde kırk bir ile en düşük seviyede katılım yapılmış. Hollanda sürekli koalisyonlarla yönetiliyor. Arkadaşlar Hollanda'da her fikrin bir e, partisi var diyebilirim. E, otuz yedi parti vardı en son. Şu andaki kabineyi dördüncü kez Liberal Parti lideri Rutte kuruyor. Kurdu daha doğrusu. Ondan önce Hristiyan Demokratlar lideri üç kez Balkenende hükümeti kuruldu. Şimdi şurayı da hemen bir küçük açalım değil mi? Türkiye'de mesela e, dini temalı bir e, parti <laughs> seçildiğinde neler olduğunu hatırlayanlar bilir, bilmeyenler için şöyle söyleyebiliriz. İrtica geliyor diye, e, laiklik elden gidiyor diye e, bir sürü kıyamet, bir sürü çatırtı patırtı. Hristiyan Demokratlar üç kez iktidara geldiler. O zamanlar efendim burada kesinlikle öyle yok efendim, bu dincilerin burada ne işi var? Laiklik elden gidiyor. <laughs> Evet, Hristiyan bir parti istemeyiz gibi tantanalar kopmadı. Seçilmiş hükümete herkesin saygısı var. Trajikomik olan Almanya'da da Merkel'in partisi yine bir Hristiyan Demokrat Parti. O da kaç dönem hani başbakanlık yaptı. Başka ülkelerde sorun olmuyor ve fakat ülkemizde böyle şeyler sorun oluyor. Bunları da başka videolarda inceleyeceğiz. Şimdi Türkiye'de durum nasıl? Hollanda ile karşılaştıralım hemen. Siyasete bir giren oradan bir türlü çıkmıyor. Ya emekli oluyor ya ölene kadar siyasette kalıyor, değil mi? Efendim teşkilatlanmalar bizde çok ciddi kurumlar. İl, ilçe teşkilatları. Bu tabii siyaseti toplumun gündemine yayıyor, gündelik bir hale getiriyor. Belki farkında, belki farkında değil insanlar ama sürekli siyaset konuşmak, siyaset, sürekli negatif şeyler konuşmak insanları geriyor, e, huzursuz ediyor. Irkçılığın anayasa ile yasaklanmış olması da e, huzurun tesisi açısından önemli. Fakat ırkçı parti yine de var. Türk olarak efendim övünülecek bir e, tarihimiz olması, övünülecek atalarımızın olması güzel bir şey. Türk olmakla bir sorunumuz yok. Övünüyoruz fakat gel, e, yirmi birinci yüzyılda başka söylemler gerek, birleştirici söylemler gerek. Şimdi sen sürekli tarihi ısıtıp gündeme getirirsen, efendim Türklükten bahsedersen, geldiğimiz noktada Hollanda olsun, Türkiye olsun mozaikleşmeye devam ediyor. Suriyeli, Afganlı, Somalili on bin civarında Hollandalı var. Hani az bir rakam değil. Şimdi bunlar da okula gidiyorlar efendim, bunlar da tarih okuyorlar. Sen sadece Türk, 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 Türk dersen Türkiye'de yirmi milyona yakın Kürt kökenli Türk vatandaşı var. E şimdi hani sen bir takım söylemleri değiştirmek zorundasın tabii ki. Ben buna inanıyorum. Hollanda'da yaşayan biri olarak da bunu daha gerekli olduğunu daha iyi anlıyorum. Ee, hani kökenlere değil vatandaşlığa vurgu yapıp geçmişe değil geleceğe bakmak lazım. Toplumsal huzur istiyorsan en azından bu şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Aksi takdirde yani toplumun huzuru umurunda değilse sen Türk'üm de, o Kürdüm desin, o Hollandalıyım desin, o Somaliliyim desin. Vur patlasın, çal oynasın yani. Şimdi ırkçı partiye geri dönecek olursak Wilders lideri, ırkçı söylemleri var ama düşünce özgürlüğü bağlamında partiyi kapatma gibi herhangi bir e, aksiyona gidilmiyor. Fakat ne oluyor? Arada bir mahkemeye çağrılıp bir kulağa çekiliyor, bir ince ayar veriliyor. Çok ileri gitme ama yani yasaklar, yasaklara da karşıyız. Yani parti kapatma falan. Ama sen de fazla abartıyorsun, milletin huzurunu kaçırıyorsun deyip bir kulağını çekiyorlar şöyle. Yani benim anladığım mesaj bu ama <laughs> böyle denmiyor tabii. Ee, suç unsuru aranıyor, bulunamıyor ve serbest bırakılıyor. Yani bu gizli bir aslında sansür benim gözümde.
Siyaset toplum huzuru için önemli bir mekanizma dedik ama e, Wilders'ın başlattığı bu ırkçılık akımı sayesinde e, burada yaşayan e, yabancı kökenli vatandaşa kendini temsil, yeterince temsil edildiğini düşünmediğinden yabancı kökenli vatandaşların kurduğu bir partiye oy verdi. Çok seslilik anlamında güzel bir şey olarak e, düşünülebilir fakat ne ırkçılık manasında buna ihtiyaç duyulduğunu düşünürsek biraz vahim bir durum ama ırkçılık söz konusu olmadan kendiliğinden insanlar böyle bir inisiyatif alıp parti kurmak isteselerdi, birincisi bu kadar çok taraftarı olmazdı çünkü mevcut partilerle yeterince insanlar kendilerini temsil edildiğini düşündüğü için buna ihtiyaç duymayabilirdi. Duysa da bile hani toplum huzuru kaçmamış yeni bir ses parlamentoya girmiş olurdu. Bu ırkçılık meselesini başka bir videoda bence inceleyelim. Çok e, iç içe olsa da bu videoyu uzatmamak manasında. Siyaseti Türk insanı inanılmaz bir alakayla takip ediyor. Bir dahaki seçimlere kadar bakayım, olmazsa değiştireyim, e, oy vermem olur biter diyemiyor. Bunu diyemediği sürece de e, siyaset, siyasetçinin yapması gerektiği gereken bir olay olmaktan çıkıp halkın gündemine indiği zaman da e, siyasilerin yapması gereken tartışmaları halk yapıyor ve e, eş, dost, akraba birbirine e, hakaret davaları açıyor, bacı kardeşi mahkemelere verebiliyor, küsüyor, Facebook'tan e, işte sosyal medyadan takipten çıkarıyor, düğününe gitmiyor, cenazesine gitmiyor. Ya bir siyaset için bunca e, arıza bence çok mantıksız. E, hele ki siyasiler ya seçilemediği ya da ömrü yetmediği vakit siyaset tarihinden silinecek olan insanlar, e, maaşı alan onlar, <laughs> ceremesini çeken biz. Hani çok mantıklı görmüyorum. E, o yüzden de bu videoları yapma gereği bende hasıl oldu. Sonuçta insanımızı seviyoruz, eşimizi, dostumuzu seviyoruz. Siyasetin aramıza girmesini istemiyoruz. Bu kavganın, itişin, kakışın Türkiye siyasetine bir artısı, getirisi yok. Kendimiz çalışıp kendimiz oynuyoruz, kendimiz küsüp kendimiz sövüyoruz. Olan bize oluyor. Siyasiler yine maaşını alıyor, emeklisini alıyor. E, tıkırında bir hayatı var. Çok mantıklı değil. Evet. Sandıktan sandığa oy kullanılır. Onun dışında siyaset konuşulmaz. Hoşuna gitse de gitmese de seçilmişe saygı duyulur. Başka da zaten bir alternatif yok. Amacımız birlik, beraberlik, kardeşlik, güzellik. Kutuplaşmaya karşıyız. Eşiz, dostuz, akrabayız.
Siyasi, siyaset gibi kirli, yalan <laughs> dolan üzerine kurulmuş, bel kemiği olmayan oynak kıvrak bir müessese yüzünden insanlar birbirini lütfen üzmesinler. Sizin de gördüğünüz gibi siyaseten insanlar bugün dediğini yarın inkar ediyorlar. Videolar, kaynaklar ortada olduğu halde yok ben öyle demedim deyip pişkin pişkin yoluna devam edebiliyorlar. Sen bu adamın arkasından yürü koçum arkandayız diyemiyorsun. Senin peşine düştüğün fikri adam yüz seksen derece dönüp değiştirebiliyor. Sen kalıyorsun orta yerde. Fanatizm mantıklı değil. Ee, dediğim dedik diyen, dik duran Muhsin Yazıcıoğlu gibi bir lider olsa git arkasından, koşarak git. Çünkü o davasından dönmez, tükürdüğünü yalamaz bir lider. Böyle insanların da siyasette çok fazla başarılı olamadığını da maalesef görüyoruz. Hollanda ile Türkiye'yi kıyasladık. Şimdi başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mantık hatalarıyla dolu trajikomik olaylardan bahsetmek istiyorum. Türkiye'de muhalefetin hangi iktidar olursa olsun iktidar için söylediği şey şudur. Yediler, sattılar, işte vatan hainleri falan pişman. Yediler, içtiler, yolsuzluk, rüşvet. Her gelen iktidar için aynı şeyler söylenir. Doğrudur, değildir. Bak bunları tartışmıyorum. Benim demek istediğim, benim altını çizmek istediğim şey başka. Şimdi iktidar partisi hangi parti olursa olsun gökten inmedi, ağaç kovuğunda yetişmedi, efendim yerden ot gibi bitmedi, uzaydan meteorla gelmedi. Teşkilatları olan, teşkilatlarında ben diyeyim seksen bin, sende doksan bin insanın görev aldığı kurumlardan bahsediyoruz. Bu kadar insan da uzaydan gök taşıyla gelmedi. Sen, ben, amca, dayı, hala, teyze, eş, dost, hani sen, ben yani yedi diyorsan sen ben yedik. Hani suçladığın kişiler uzaydan ışınlanmadılar. Bunun Türkçesi ve kısacası şu: siyaset toplumun aynası. Sen rüşvet veriyorsan, rüşvet yiyorsan siyasiler de yapıyordur. Hani sen temiz bir toplum musun, ahlaken sen dürüst bir insan mısın ki karşında dürüst insanlar bekliyorsun? Sözüm meclisten dışarı. Nüfusu büyük bir toplum. İstisnalar, onları ayrı tutuyoruz. Gençler, Z kuşağı bunu ne demek olduğunu pek bilmezler ama muhalefetin yediler içtiler iddiası artık sıra bize de gelsin demektir Türkçesi. Sözlükte karşılığı budur. Bir şey daha var, mantık hatasıyla dolu bir mevzu. C H P'nin başında on bir on iki seçim kaybetmiş bir lider var. Hala da başında. AK Parti'ni, AK Parti seçmenine koyun, makarnacı, kömürcü diyen C H P seçmeni ne hikmetse on bir seçim, on iki seçim kaybeden bir genel başkanı görevden almıyor.
Birbirimizi suçluyoruz ama birbirimizden farklı değiliz. Onu demeye çalışıyorum. Farklıymış gibi davranıp da kimse kimseyi kandırmasın. Parti sistemi çok çarpık Türkiye'de. Delege yöntemiyle parti lideri seçilmesi demokrasinin kamburu. Delege sistemiyle seçilmeseydi C H P'nin başında şu anda Kılıçdaroğlu kesinlikle barındırılmazdı. Teşkilatlar, delegeler, ya bin kişilik ortalama delegesi olan kocaman bir parti, AK Parti olsun, C H P olsun, genel başkan bin kişi tarafından seçiliyor. Aslında yüzde elli tarafından oy alıyor dediğimiz Recep Tayyip Erdoğan bile bin kişilik bir delege tarafından parti genel başkanı seçiliyor. Aslında yüzde elli, Türkiye'nin yüzde ellisi seçmiş olmuyor. O bin kişi seçmiş oluyor. Bu C H P'de de aynısı söz konusu. Kılıçdaroğlu'nu aslında bin kişi seçiyor. Diğer o Türkiye'nin yüzde otuzu seçmiyor. Bunun da sebebi şu arkadaşlar. Teşkilatlar kendi ekmekleri ellerinden gitmesin diye genel başkanı değiştirmiyorlar. Genel başkanın değişmesi demek teşkilatların da yenilenmesi, değişmesi demek. Çünkü her gelen kendiyle iyi çalışacağını düşündüğü insanları teşkilatlarında ister. Böylece teşkilatlar kendi ekmeği kesilmesin diye genel başkanları değiştirmezler. Size Hollanda'daki durumu anlattım. Tek bir seçim kaybeden lider hemen yerini bir başkasına bırakıyor. Bizde kazık çakıyor. Bu çarpıklık düzelmediği sürece, oyları hakir görülen çobanlar siyasette söz söyleyemediği sürece, siyasete sadece zenginler milletvekili seçilerek katılabildiği sürece siyasetten verim beklemek, siyasetin toplumun huzurunu sağlayacağını, tesis edeceğini düşünmek hayalcilik olur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir pencere, bir bakış açısı oluşturabilmişimdir. Varsa sorularınız, eleştirileriniz, görüşleriniz altına yazmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler, hoşça kalın.